Merhaba arkadaşlar. Cebinize Göre kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bisiklete nasıl hız ölçer takacağımızı göstereceğim. Yani hız ölçer değil de telefon kılıfıyla bir şey yapacağım. Bildiğiniz gibi hız ölçerler 40-50 lira para var. Yani para. Bir de burada hem telefon hoparlörünü hem ışığını falan kullanabileceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Ben hemen kameramana vereyim kamerayı. Şimdi malzemeler: bir tane çakı bıçak artık fark etmez. İki tane kelepçe, plastik kelepçe. Kullandığınız, kullanmadığınız, eski yeni fark etmez. Bir tane kılıf. Bir de telefon. Telefonunuza bir de şöyle bir 20 hız ölçer programı yüklemeniz gerekiyor çalışması için. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle telefonu kaldıralım. <clears throat> Önce şurayı ölçüyoruz. Şu kısmı yapacağız. Bu kısmın bu seviyeden kısa olursa bu işe yaramaz. Çünkü bir kelepçe vurduğumuzda telefon buradan düşecektir. Hemen yapalım. Ölçüyoruz. Şuradan, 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 şuradan keseceğiz bunu. Şöyle bıçağı hafif batırıyorum. Evet. Bu arada büyüklerinizden yardım alın diye bir şey demeyeceğim. Ne kadar desem de almayacaksınız zaten. Derin kestim, derin kestim demeyin. Fark etmez. Fazla kesseniz, az kesseniz de sonuçta onu oraya yapacağız. Hemen bir tane açtım. İkincisini de açacağım şimdi. Bu şu göbeğin boyutuna göre değişiyor. Uzunluğu, kısalığı. Mesela bir tane bisiklette yaptık. Onu şimdi göstereceğim size. Oraya 3 tane kelepçe kullandım. Bunun göbeği kısa olduğu için buna 2 tane kullanacağım. Çok masrafsız bir şey oluyor. Yani bıçakla işimiz bitti. Bıçağı kaldıralım. Şimdi şuraya bunu kelepçeleyeceğiz. Kelepçenin birini aldık öncelikle. Şuradan geçirdik. Geçireceğiz. Geçiremedim. Bir dakika. Aynen. Yanlış yerden geçirmişim. Bir de kılıfınızın kalın olması gerekiyor. Yani nasıl kalın olması gerekiyor? Telefonun şuraları her yere oturması gerekiyor. Neden? Bir çukura falan girdiğinizde telefon zıpladığında böyle bisiklet telefonun düşmemesi gerekiyor. Yani dilerseniz ki düşerse telefon cici zaten. Büyük ihtimal ekranı gider. Ki bu yaptığım yöntemle ekran gitmeyecek. Yani doğru takıyorum. Çek şunu. Şimdi şuraya hemen şunu da takalım. Biraz zorluyor ama kılıf bayağı kalın. Ondan zorluyor. Evet. Gördüğünüz gibi taktık. Hemen ikinciye geçeyim. Aynı şekilde ikinciyi de takıyoruz. Dikkat edin. Şu tırtıklı kısmı alt tarafa gelecek.
Hemen şu ikinciyi de kolay bir şekilde takmam gerekiyor. Bunu da taktım. Şöyle ikinci tarafını da takayım. Takamıyorum. Aynen taktım. İkinci tarafı da taktım. Şimdi bunu buraya oturtması kaldı. Bakalım tam oturuyor mu de. Şimdi önce birinci kelepçeyi vuruyorum. Şöyle şuradan. Evet. Hafif vurun. Yani fazla böyle dibine kadar çekmeyin ki doğru düzgün yapabilin. İkinciyi de o seviyede yapıyorum. İkinciyi takayım diye. Evet, ikinciyi de çekeyim. Gelmiyor. Heh, geldi. Evet, şimdi bunu buraya oturtması kaldı. Yavaşça. Birinden yardım alsanız çok iyi olacak ama şu an birinden yardım alamayacağım. Şimdi tek başıma yapacağım. Şunu şöyle sağlam oturtturun ki böyle sonuna kadar çekin. Evet. İkincisini de aynı şekilde çekiyoruz. Evet. Şimdi sonuna kadar çekin ki tam otursun oraya. Evet, oldu. Bunu bir makasla veya bir bisikletçiye götürüp kestirebilirsiniz. Veya ben şimdi bıçakla kesmeyi denesem çok uzun sürecek. Şimdi telefonumuzu çıkarttık. Hemen şifresini girelim. Programı açtık. Şöyle bir program. Yani GPS açmamız gerekiyor. İnternet, hiçbir şekilde internet gerekmiyor. Hemen şu dijital konumuna da geçirelim şunu. Dijitale geçtik şu an. Telefonu aynen şu şekilde buraya oturtturuyoruz. Oturdu telefon. Olayımız hazır. Aynı şekilde kamerayı hemen şöyle alayım, göstereceğim. Dijital hemen hazır. Ben isterseniz bir deneme yapayım size. Hemen bir tur atacağım. Bir dakika. Şu kamerayı ayarlayayım.
Olmaz oğlum, olmaz.
Ayarını mı yapmadım? Neden çalışmadı?
Konum alması lazım ilk.
Konum almasını bekliyoruz. O biraz zor alacak galiba. Konum alsın, videoyu başlatacağım. Ben konum alınca kendine geldi. Biraz uzun sürüyor konum alması. Konum alması için internet açmanız gerekiyor. Sonradan gördüğünüz gibi internet kapatabilirsiniz. Böyle çalışıyor program. Şöyle maksimum kaç hızla gittiğinizi gösteriyor. Şeyi bunu bilmiyorum. İşte kilometre ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem onu.
19 kilometre.
O yanlış ya. 19 kilometre gitmedim. Şuradan şuraya bir adım attım. Şimdi bir de iki tane daha avantajımız var burada. Hemen onu da gösteriyorum bu şekilde. Şimdi bu uygulamadan çıktık. Gece yolculuk yapıyorsunuz. Telefonun feneri varsa fenerini de şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ya şu an saat 2, onun için pek belli olmuyor ama kullanabiliyorsunuz. Artı yolda giderken şarkı dinleyebiliyorsunuz. Şöyle hemen bir her neyse bir şarkı açayım. Duyduğunuz gibi ses de gayet yoğun geliyor. Kapatalım şarkıyı, telif yemeyelim. İlk videoda. Bu arada kanalın amacını anlatmadım size. Kanalın amacı böyle illaki bisikletli farklı araçlarda, farklı gereçlerde en ücretsiz, yani en böyle pahalı demeyeyim de en ucuz yöntemle yapılan eşyaları yapacağız. Bu burada sabit kaldı. Bunun düşme imkanı yok. Yani bunun da ne kadar mal oldu? Şu plastik kelepçelerin tanesi 50 kuruş. İkisi 1 liraya mal oldu. Zaten kılıf eskiydi ki fiyatını da hatırlamıyoruz kılıfın. Eski bir kılıfınız varsa bunu yapabilirsiniz. Dilerseniz videoyu burada noktalayalım. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.